Yazarlar ve Şairler Dayanışma Derneğimizin düzenlemiş olduğu bu anlamlı günde bizlerle olduğunuz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hepinizi derneğimiz adına saygıyla selamlıyorum. Bu güzel günün oluşmasında bizleri bir araya toplayan dernek başkanımız Cemal Durmaz Bey başta olmak üzere dernek yönetim kurulumuza ve organizasyona emek verenlere ayrıca teşekkür ederiz.
Misafirlerimiz, özellikle şehir dışından bu özel güne katılan üyelerimize, misafirlerimize kocaman alkış. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii böyle törenlerde ben söylüyorum arkadaşlar, İstiklal Marşı'ndan sonra beni çağırmayın. Biraz ben duygulanıyorum. Her İstiklal Marşı'nda biraz gözlerim doluyor.
Ne abi?
Kusura bakmayın. Tabii derneğimiz hakkında ben kısa bir bilgi vermek isterim konuşmada da. 2022 yılında, geçen sene, bir önceki yıl bu derneği kurduğumuzda bazı hedeflerimiz vardı. Dernek yazar ve şair arkadaşlarımızın hem eserlerini hem kendilerini daha iyi platformda tanıtabilmek, onları yayıncılık konusunda faaliyetlerinde daha uygun hale getirebilmek, fuar katılımlarını sağlayabilmek amacıyla bu derneği kurduk. Şükürler olsun ki bu 2 yıl içerisinde birçok derneğin 10 yılda yapamadığını kıymetli yönetim kurulu arkadaşlarımızla bize destek olan üyelerimize gerçekleştirdik.
YAZŞADER Yazarlar ve Şairler Dayanışma Derneği'nin ödül törenindeyiz. Bir yazarımız daha var mikrofonumuzun karşısında. Merhaba.
Merhaba, Funda Gündüz ben.
Tanıyalım sizi.
Bugün derneğimizin ikinci kuruluş yıl dönümü ve bugün romanlarımıza ödüller verilecek.
Evet.
Roman yazar ve şairlerimize, evet, ödüller verilecek.
Yazarlarınıza ödüller verilecek. Siz ne tür kitaplar yazıyorsunuz efendim?
Ben roman yazıyorum. 2 tane romanım var.
Evet.
Ayrıca bir Lale'nin Gölgesi ve Aşk Hazan.
İsimleri?
Üçüncü kitabım ise şiir ve aforizmadan oluşuyor. Aforizmalarım kişisel gelişim üzerine. O da Senden Bir Parça isimli. Evet.
Hangi yayın evinden çıktı kitaplarınız?
Aşk Hazan Zebra'dan çıkmıştı. Alan Yayıncılık'tan Lale'nin Gölgesi çıktı. Ve Yazarlar ve Şairler Dayanışma Derneği'nden de Senden Bir Parça çıktı.
Eyvallah.
Evet.
Baskılar kaçar adet oldu? Birinci baskı, ikinci baskıları var mı?
Hepsi 1000 adetti. Aşk Hazan bitti. Şu an yok maalesef. Lale'nin Gölgesi bitmek üzere. Senden Bir Parça.
İkinci baskısı çıkacak mı?
O olacak diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Senden Bir Parçanın daha yeni çıktığı için şeyi bitti. Daha onun 300'e yakın bölümü bitti. Devam ediyoruz. Evet.
Yeni projeler var.
Yeni proje var. 4. kitabımı yazıyorum. Onu da derneğimizden çıkartmayı düşünüyorum yine.
Ne zaman hayata geçecek?
Bu kitap.
Gelecek yıl diye düşünüyorum.
Hayırlısı olsun. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Plaket alacaksınız.
Evet, bugün plaketim var.
Eyvallah.
Sosyal roman üzerine alacak Lale'nin Gölgesi.
Başarılar diliyorum. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Sağ olun. Da kameramızın karşısında. Hemen mikrofonu kendisine uzatıyorum. Tanıyalım efendim sizi.
Evet, merhaba, ben Esra Karagülle, İstanbul'dan geldim tören için. Heyecanlıyım.
Evet. Kaç kitabınız var efendim?
Şu anda yayınlanmış 3 tane kitabım var. En son kitabım Bu Türkan Saylan'ı anlatıyor. Doğan Yayıncılık tarafından çıktı. Ve tüm yazar telif hakları Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Anadolu'da Bir Kızım Var, Öğretmen Olacak projesine gidiyor. Gönüllü yazdığım bir kitap.
Hayır.
Onlu serim yayınlanmak üzere. Yani şu an 13 civarı kitabım var olacak.
Kaç baskı oldu Türkan Saylan?
Türkan Saylan'da Mayıs ayında kitabımız yayınlandı. Şu an ikinci baskıdayız. Her baskı 2000 adet.
Süpersiniz. Kutluyorum sizi. Yeni ne var
Yeni fantastik bir çocuk kitabı yazmayı düşünüyorum.
sırada?
Hatta başladım sayılır. Bu tarihte iz bırakan kadınlar serisi gibi bir seri yapmak gibi bir düşüncem var ve kafamda bir isim var. Ona da başlayabilirim. Projeler çok.
Bitmez diyorsun.
Bitmez.
Çünkü sürekli kafa o yönde çalıştığı için değil mi?
Evet, evet.
Daha çok sizi motivasyon geceleri mi oluyor yoksa hangi zamanlarda daha çok motive oluyorsunuz yazmaya?
Ben şöyle sabah 4.30, 5, 5.30 gibi benim kafamda karakterler konuşmaya başlıyor.
Evet.
Uykumun içinde ve ben büyük bir heyecanla geçiyorum hemen laptopun başına ve yazmaya başlıyorum. Gün boyu yazabiliyorum. Çok seviyorum, çok konsantre oluyorum.
Ses, deneme.
Gözlemci biri misiniz? Çünkü yazarlar genelde öyledir.
Evet, evet.
Karakterleri gözlemleyerek yakalarlar.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Temaları, konularının ana temalarını.
Evet. Çok gözlemci biriyim. Araştırmayı çok seviyorum. Bu yazmış olduğum onlu serimde de öyle. Mesela çocuk bir kitabı müzelere ayırdım. Türkiye'deki tüm müzeleri inceledim. En orijinal hangisini seçebilirim, hangisinde geçsin hikayemiz diye araştırmayı da çok seviyorum ve aynı zamanda da çok gözlemciyim. Yani asansörde küçük bir kız çocuğuyla karşılaşsam hemen onunla diyalog kuruyorum. Konuşmalarına dikkat ediyorum, bakışlarına, hareketlerine.
Hı hı. Eyvallah. Peki sinema ya da diziyle ilgili herhangi bir böyle senaryo niteliği taşıyan özgün hikayeleriniz de olabilir mi ileride?
Evet, ileride olabilir diye düşünüyorum. Ben de senaryo yazmak gibi proje, kafamda düşüncelerim var.
Var mı öyle bir kafanızda projeler, düşünceler?
Evet.
Süpersiniz. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Plaket alacağınız için de kutluyorum sizi.
Evet, çok mersi. Teşekkür ederim.
Ödüllerini vermek üzere M.
İlçe Başkan Yardımcısını sahneye davet ediyorum.
Eden tüm kadınlar için alıyorum. Bana hayatım boyunca cesaret veren annem, büyük annem ve Hatay depreminde kaybettiğim, ailem gibi sevdiğim, bana hep destek olan, manevi destekleri olan kitap çıkarma döneminde Asiye Ali ve Celal Melek için alıyorum bunu. Biliyorum, <laughs> görüyorlar bizi. Evet, çok teşekkür ederim tekrar.
Aradılar. Yola çıktıklarımız yolda bıraktılar falan falan. Bayağı şeyler yaşadık. Ama bu süreçte her konuştuğumuzu adım adım yaptığımız yegane insan. 2 yıldır dernek başkanımız. Cemal Bey.
Seçici kurula ve bu güzel tören için Cemal Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradayım, çok mutluyum. Teşekkürler.
Hanım, ödül aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Evet, YAZŞADER Edebiyat Ödülleri'nden sosyal roman dalında kitabım ödül aldı. Çok mutluyum, sevinçliyim. Lale'nin Gölgesi güzel bir kitap. Hak ettiğini düşünüyorum. Ayrıca şiddet gören bütün kadınlara, mücadele eden kadınlara kitabımı zaten adamıştım. Bu ödülü de